Gün ağarmış mı? Evet ağarmış mı yoksa akşamüstü mü olacak? Yok ağarmış. Burada bu deli zurnalardan var mı gene? Ne ya? Niye kaya oluşumlarından farklı bu? Hiçbir şey değil. Devam et. Vallahi arkadaşlar inanın ee, bir gizem var ama o gizemi şu anda biz bulamadık.
Taş var ya, taş bulursan taş topla.
Aa bu koca kafalı şey Zabazingo burada. Koca kafalı, koca ayaklı.
Hani nerede?
Hemen sağ tarafında gel benim olduğum yere. Buradan oraya geçiş. Aa geçiş varmış lan zaten buradan oraya. Gel gel gel. Sen doğru yoldaymışsın zaten, gel.
Aa, bu ne abi? O var ya hiç ölmez mi?
Oğlum öldürdük bundan daha önce de, bu hıyar hızlı ama işte diğerleri gibi değil bu. Aha iki taneymiş lan bunlar. Abi molotofu al. Mo- Allah molotofum yok.
Molotov yok bende.
Bende var. Eyvah eyvah. Birleştir abi şunları. Çıkar. Şunu al. Birleştir. Çıkar. Üç tane molotof var abi. Hepsi o.
Allahu Ekber.
Çıkar abi. Lan. Oğlum.
Abi bana vurdu bir tane.
Kaybol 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 kaybol. Lan. Kaybol.
Nereye kayboluyor abi?
Helikopterin üstüne.
Bir yerlere çıktım ama.
Çek. Ağzına yüzüne senin. Geri git. Oha. Oğlum. Ağzıma sıçtı. Ağzıma ağzıma sıçtı. Tövbe estağfurullah.
Vallahi benim de.
Allah affetsin. Ayağını. Sen tam böyle molotof tutkusu yalnız yalnız. Al şunu abi eline. Yak şunu, yak şunu, yak şunu, yak şunu. Al bakayım çocuğum şimdi sen şunu. Al bakayım şunu. Aha ölüyor mu lan? Ölmedi lan.
Hadi öl. Hadi öl. Hadi öl. Aha bir tanesi gitti abi. Geçmiş olsun. Bir tanesi gitti. Üç tane molotofa gitti.
Abi bunu, bunu öldürelim.
Onu ben buradan halledeyim, bekle.
Neyse ben testereyle şimdi inip dalacağım onu.
Yok yok yok, dalma dalma dalma. Enerjimiz çok fazla yok. Yemeğimiz de yok. Ben, ben okluyorum şu anda onu. Oha o nasıl sıçrayıştı lan öyle. Kaçıncı okla bu? Öl artık. Kalk ayağa, kalk ayağa. Heh. Aha okum bitti lan.
Aha öldü.
Okum bitti. <laughs> Oy Allah oy. Ayın olayı ah. Ayın olayı ha. Bu ne anası sattım bunu ya. Şuraya bak. Koca totişli, koca bacaklı, koca küçük kafalı. Tövbe yarabbim ya. Al şu baltayı. Hıyaras. Yürü git. Çektirdin bize. Ne vermiş bu?
Oh be.
Ürpertici zırh. Kuşan abi. Benim okları almam lazım yalnız, hiç okum yok acı.
Gel gel ben sana ok veririm gel.
Dur dur dur, üstünden alıyorum şu anda, dur. E sen bunun zırhını almamışsın, ürpertici zabazingosunu.
O sana da bana da veriyor abi o.
Ya bu ne ya? Çıkar şunu. Neyse. Şunu al. Giy abi şunu da. Bayağı bir zırhım oldu benim yalnız ha. Full artı fullüm yani maşallah.
Şöyle havuz yok. Aha bir altı ayak daha var abi.
Yalnız karnımız aç acı bizim. Ve çikolata da bitti yani maşallah.
Bir altı ayak var bir de üç tane küçük var. Geliyorlar.
Ben testereyi alayım abi elime.
Altı ayak geliyor abi. Geliyor. Geliyor.
Allah hadi bakalım.
Çık tepeye çık.
Molotof da yok. Dinamit yok mu sende ya dinamit?
Ne bileyim kullanacağımız yer çıkmaz mı dinamit ya?
Yok yok, dinam dinamitle hallederiz onu ya.
Ama sabit durması lazım abi dinamit.
Tamam sen burada dur, ben getireceğim onu buraya. Sen çık abi şuraya.
Dur dur sabit şu an. Sabit şu an dur dur. Bir boka yaramadı abi. Dinamit boşa gitti.
Bende yok mu dinamit ya? Ama işin ters tarafı bende yok dinamit.
Abi okla falan öldüreceğiz abi. Yapacak bir şey yok.
Birleştir. Neyle birleştirebilirim seni? Hiçbir şeyle birleştiremem. Çıkar abi. Çıkar. Uy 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 uy. Hulululululu. Nereye gitti o hıyar? Hmm, birleştir abi. Tüylerim nerede benim?
Gelsene buradayım gel.
Bir saniye dur.
Üstüme çekiyor ama.
Güzel. Şunu al.
Abi altı bacağı testereyle vuramıyoruz ki ya. Bir koyuyoruz, bir tane zırh yiyor.
Ya ben ok. Ben ok. Ok yaptım, benim oklar niye tuhaf şekilde duruyor? Gel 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 gel.
Aa geliyor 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 geliyor. Sıçtım ben. Aha bana geliyor oğlum.
Oha çıkıyormuş oğlum buraya bu.
Şelaleye çık, şelaleye çıkamıyor gel.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Sen oradan salla, ben buradan.
Şelaleye çıkamıyor.
Öleceksin köpek. Antoine köpeğe öleceksin.
Aha geliyor vallahi.
Benim olduğum yere gel, benim olduğum yere. Öleceksin.
Nerede bu? Nerede bu?
Üsteyim. Köpek. Aha öldü bile. Öldü bile. Bana da bırak ok.
Gel gel abi.
Diğer hıyarlar nerede?
Diğer yerler burada gel. Onlar basit abi gel. Bunlar çocuk.
Ben şu baltayı alayım elime. Baltalar elimizde. Al bakayım şu baltayı. Haydi bakalım.
Şişt, çocuklar bu tarafa bir gelin bakayım.
Şş, gelin ben buraya. Gelin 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 gelin.
Ya bunlar hemen.
Ha, hakikaten ben de elektrik testereyi alayım ya.
Gel gel.
Allah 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 Allah. Döner kebap döner.
Buraya gidelim. Buraya gel.
Ürünlerimiz son derece sağlıklı olup.
Buraya gel. Buraya gel.
<laughs> Sen kime vuruyorsun lan? Ha, adam ol.
Dere var ya affettim ben. Ateş yapalım, ateş yakayım.
Sizin ağa babalarınızı kestik lan biz. Şunlardan güzel bir şey çıksa bari ya.
Benim yaprağım bitti ha.
Oha, dinamit çıktı sonunda ya. Ha, dinamit değilmiş lan bu.
Benim yaprağım bitti.
Tüh. Benim bende var yaprak, sıkıntı değil. Vallahi arkadaşlar keyifli mücadele oldu vallahi. Tüh, bu kutuları açamıyorum. Ya ben niye hiç dinamit bulamadım ya? Oğlum önündekine vuracaksın lan. Ha, ona vuramıyorum peki. Ben niye hiç dinamit bulamadım ya? Oğlum bu ne şanssızlık. Vurduğumdan hiçbir şey çıkmıyor ya. Bunların içinde ne var? Kart var, salla. Ne yapacağım ben kartı? Bilgisayar mı kuracağım kendime? Allah Allah. Dinamit ver bana. Bunda da bir şey yok. Bunda var mı bir şey? Bunlarda da bir şey yok. Oy oy. Bunlarda da bir şey yok. Harika.
Gel kemikler oldu gel.
Gelirim gelirim. Yalnız bir şey diyeceğim. Buraya sen şey mi attın? Aydınlatma fişeği.
Kemik gel. Ha.
Niye?
Boşa gidecek.
Yeşillik mi olsun dedin? <laughs> Birleştir abicim şunları. Ne var ne yok birleştir. Lazım olur. Kuşan abi, çıkar abi şunu. Bunu bir kuşan abicim. Bunu kuşan abicim. Bayağı bir zırh yaptım birader ben kendime ya. Benim full doldu yalnız ha. Yalnız benim bir suya girsem ben fena olmayacak. Su. Neredeydi su ya? Şurada bir su vardı. Şu üzerimizdeki şeyden bir kurtulalım. Hacı burada bir de... Hacı burada delik var.
Geliyorum.
Vallahi delik var burada. Buradan içeriye gireceğiz. Burada delik var.
Ha, hadi girelim.
E hadi girelim. Oğlum bu obruğun da obruğu artık bu ya.
Dur şeyi takalım da bir.
Ben taktım vallahi, ben gidiyorum.
Ben önden git o zaman.
Oğlum nereye geldik lan? Oğlum neredeyiz biz?
Aha benim tüp bitmek üzere. Aa.
Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Nereye, nereye çıktım?
Daha ne kadar gideceğiz ya? Öldüm öleceğim ha.
Aha benim tüp bitiyor. Daha çıkmadık mı abi yüzüğe?
Yok çıkmadık, hala gidiyorum ben.
Ee, geçmiş olsun, öldüm ben o zaman.
Dur daha ümidini kesme daha dur. Daha her şey bitmiş değil.
Yetişirsem son anda yetişirim.
Vallahi benimki de öyle görünüyor ya, dur bakalım. Aha bir yere çıktım ben birader. Gel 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 oh. Çıktık. Abi ya acilen ateş yakmamız lazım şimdi.
Hem donuyor hem tüpüm bitti.
Ay ay. Yak oğlum şunu, yak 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 yak.
Neredesin? Nasıl geliyorum?
Gel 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 gel. Hemen şunu çıkar abi. Çıkar. Şu baltayı eline al abicim. Şurada bir şey gördüm, onu almam lazım. Gudururum yoksa. Bu ne? Resim verdi gene. Aynen. Et mi attın sen? He?
Evet.
Oğlum bu nasıl bir sestir ya?
Harbiden. Oh. Bir.
Oğlum nerelere geldik şu?
Tamam, hemen ben bir craft yaptığım çubuğu bir yakayım. Yani.
Vallahi arkadaşlar en ufak bir fikrimiz yok nereye gidiyor burası. Aha! Karşıda biri var. İki oldular.
Küçükse, küçükse sorun değil ya.
Küçük.
Kesin kestireyim. Şöyle çekin.
Kime?
Çekin abi.
Oğlum bu fark, farklı lan bunlar. Bunlar farklı.
Ne? Bana bir tane, bana bir tane kesin de kesin.
Al senin buyur. Buyurun. Bu ne ya? Ben sana dedim bunlar farklı diye.
Öldürmüyor ki ben bunu. Aa.
Ben, ben bunu ateşe götürüyorum.
Hava, havayla iki yedi.
Ben bunu ateşe götürüyorum. Palayla iki mi yedi? Dur o zaman palayı ben de alayım hacı.
Şunu ateşe atalım. Şu palayı alalım elimize. Bunu neyle birleştireceğiz? Dişle mi birleştireceğiz gene?
Bence hiç birleştirme abi.
Yok yok, ben birleştiriyorum abi. Aynen. Birleştireyim daha kuvvetli olsun. Nımısız. Şu dişlerden al. Al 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 al. Kuşan abi şunu. Hıa! Hıa! Adamı keserim ha.
Gel kemikler oldu gel.
Bekle. üç beş bir şey daha yapacağım. Şunu da al. Tamam abicim. Güzel.
Gel al kemikleri.
Şimdi şunu bir kuşan. Benim aslında şey durumu fena değil ya. Neyse kemikleri alayım da. Zırh durumu fena değil benim. Bekle geliyorum, beraber gidelim bekle.
Key kart falan diyor. Key kart. Ha, evet. Kartın yerini söyleyen bir fotoğraf var.
Abi gene bu neyin key card yazıyor lan. Ulan o teknede açamadığımız şeyin kartı mı yoksa bu?
Olabilir.
Şu B'ye gel bakayım mı? Ne diyor? Devam et. Ölü mağarayı keşfet. Timmy'yi bul. Kayıp uçak yolcularını bul. Çıkıntı mağarayı keşfet. Aa burası çıkıntılı mağara değil miymiş lan? Allah Allah. Aa, peki. Şimdi abi. Bu değil. Bu değil. Şuna gel. Abi o bulduğum kart şeyi nerede? Ben niye bulamıyorum abi onu? Ben almadım mı onu? Allah Allah. Neyse. Allah arkadaşlar yani. Olacak, olacak böyle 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 öğreniyoruz işte. Toretto gene ismine münasır hareket ediyor. Yetişebilmek için ekstradan motor lazım bana. Ula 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 ula. Aşağı düştüm. İmdat. İmdat. Çık lan şuradan. He, oh. Allah'ım yarabbim ya. Abuk subuk şeyler geliyor beni buluyor. Abi şey yapılacak listesi güncellendi diyor.
Ha burası ölü mağaraymış hacı. Burası ölü mağaraymış. Sonunda bulduk. Hadi bakalım. Islanmadan. Burada suyun içinde ne parlıyor? Neyse salla gitsin.
Bir tane daha kaset buldum.
Ne edeceksak bu kaset çalarları. Aldık. Buradan aşağı gidiliyor.
Kayıt özellikli kamerada görüntülü diyor. Kameramız yok.
Kameramız yok. Aa burada kemik var lan. Çık bakayım şurada. Bedava kemik buldum bak. Bedava.
Allah bize zırh yaptırıyor. Biz sıçtık.
Değil mi? Zırh yaptırıyor bize. Hapı yuttuk.
Sıçtık.
Burada da var kemik. Başımıza ne işler gelecek bakalım. Ne ya? Hayda. Bu şeyi kullanmamız lazım yani. Şey baltası yok muydu? Zırh. Neydi bu ya? Dağcıların kullandığı balta yok mu? Tırmanış baltası ha.
Tırmanış baltası.
Kuşan abi şunu. Bunu nasıl kullanıyorduk ya? Ha eyle. Ve ulan çıktım mı şimdi ben? Ha çıkmışım iyi. Palayı tekrar al abicim eline. Haydi bakalım. Yol mu var? Yok.
Yok şöyle bakalım. Tamam, hayır alamete çıkmayacağız buradan ama
Ya kesin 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 kesin. Başımıza bir iş gelecek ama. Senin burada açlık tokluk durumun ne alemde?
yarım abi. Yarımdan biraz fazla.
Valla benim üçte biri kaldı benim midede.
Çikolata mukolata var mı?
Va- Allah! Aydınlatma. Oğlum bir şey var burada. Ha bu, bu küçüklerden var.
Ne varmış? Sayı çektim abi. Gel. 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 Gel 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 gel.
Ben şu palamı palamı bir alaydım elime ya ha.
Kaçma gel gel.
Şu ışığı da aç. Ha, ötekisi de geliyor. Gel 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 gel. Lan vursana oğlum, neyi bekliyorsun?
Sen daha geldi. Bunları toplamamız Abi. Kapı açtım.
Geliyor tekrar. Geliyor. Arkanda iki kişi var.
Gel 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 gel. Hoppa. Gel sen gel sen gel.
Ya abi biz niye böyle uğraşıyoruz ya? Kolayı varken
Bekle ya. Geldi.
kolayı varken zorunu yapıyoruz. Şunları alalım da ateşte bir ateş yakalım şuraya bir yere. Yakabilecek mi?
Ben yakamam, bende şey yok.
Tamam ben deneyeyim dur. İnşallah bende kalmıştır. Yalnız üstümüzü başımızı bir yıkamamız lazım. Bunlar yanana kadar.
Sen çok fazla enflasyon kapıyorsun ya. Bende hiç yok.
Abi sende yok da bende var abi. Ben direkt çarp çarpışıyorum ben. Su neredeydi ya? Hah. Aha burada bir tane daha var lan. İki tane oldular hatta. Kime artistik yapıyorsunuz lan? Adamın aklını alırım ha.
Gel gel kemikler oldu gel.
Neyse fazladan kemik çıktı işte bize. Arkamda bir tane var, onu halledersen sevinirim. Geliyor buraya doğru.
Abi.
Sen kime artistik yapıyorsun lan? Ha?
Hıyarto. Bağırıyor, çağırıyor.
Ben bu şöyle bir sürü konu alayım.
Ben şu üstümü başımı bir tekrar bir yıkayayım. Hıyarlar müsaade etmedi. Aa, bir tane daha var burada. Oğlum bunlar burada bayağı kalabalık ya.
Gel abi güzel güzel zırh yap. Zırhlı kapışalım. Yoksa sıkıntı.
Tamam, temizledim ben üstümü. Geliyorum. Aa, burada kut- kutular varmış lan burada.
İyi bir sürü kemik var. Gel.
Güzel bir şey çıkar mı inşallah? Havaya sıçrattı beni ya. Ya hadi oğlum güzel bir şey ver ya. Oho arkadaş, ta buraya kadar geldik. Hiçbir şey vermiyor ya. Ayıptır ya. Ta buraya kadar geldik biz ya. Allah Allah. Neyse ben biraz zırh basayım kendime. Birleştir, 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 birleştir. Hepsini koy abi. Hepsini koy, hepsini koy. Birleştir. Çıkar. Getir abi onları da. Bunu da birleştir. Çıkar. Bunu da getir. Getirme. Çıkar abi. Şunları al. Al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Bunu da al. Hemen birleştir abicim şimdi. Güzel. Getir abicim kumaşımızı da. Birleştir. Çıkar. Bunu ya yok, bu kadar o yetti. Çıkar, çıkar, çıkar. Ben gene bayağı bir fullledim birader de bu ya, yeme durumumuzu nasıl yapacağız birader? Durum e, hoş değil. Hiçbir şey de çıkmadı buradan. Kutulardan bir şey çıkaydı bari süper olurdu ya. Ana bura ne lan? Ha bura ateş yaktığımız yer. Buradan geçiliyormuş ya oraya. Püh. Ta buraya kadar geldik, insan bir ilaç milaç bir şey verir ya. Bu ne? Can simidi. Salla gitsin. Ha burada da kutular var. Ulan bari sizden bir şey çıksın ya. Oğlum önündekine vuracaksın lan. Ya Allah hakkı için bir şey çıksın artık. Ha iyi, en azından dinamit çıktı birader. Dinamit aldım.
Geliyorum abi senin oraya. Gerisini yapayım.
Ben bir dinamit sonunda bulabildim. Başka neler var? Başka hediyelik eşyalarımız. Üst katta aile salonumuz.
Başka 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 başka. Başka da başka. Başka da başka. Hadi bakalım. Hani bir şey.
Nereden giren çıktı?
Şu benim ee, ş- ters istikametimden çıktı.
Yok.
Biz buraya geçtik miydi ya? Aa, burada da kutular var. Daha doğrusu yeni spawnlandı. <laughs> Hala spawnlanıyor. Burada çadır da var yalnız. Kutular önümde yere düştü ya. Yalnız şu çadırda eğer sevleniyorsa ooo iyi güzel sevle.